Göz kapağı düşüklüğü neden olur? Orta yüz germe ameliyatları nasıl yapılır? Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Barış Keklik ile konuşacağız. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Barış Keklik. Hoş geldiniz tekrar.
Benim, buyurun.
<laughs> Şimdi e, sevgili Barış Bey, size göz kapağıyla ilgili e, bir şeyler sormak istiyorum bugün.
<laughs> Hoş bulduk. Dinliyorum.
Göz kapağı düşüklüğü neden olur?
Şimdi öncelikle göz kapağının düşüklüğünün nedenini çok iyi belirlemek lazım. Bunun iki tane nedeni var. Bir, üst göz kapağındaki cilt fazlalığından kaynaklı yaşla birlikte ya da genetik olarak yatkınlığı olabilir kişinin. E, buradaki cilt fazlalığından kaynaklanmış olabilir.
Hı hı.
Ve fakat e, ilk bakmamız gereken şey kaşın pozisyonudur. Şimdi bazı kişilerde kaş düşüklüğü olduğu zaman burada cilt birikintisi daha fazla olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle kaşın pozisyonunu değerlendirmemiz lazım. Yani problem kaşın düşüklüğü mü yoksa göz kapağındaki cilt fazlalığı mı?
Hı hı. Cilt fazla.
Eğer hastamız kaş pozisyonundan memnunsa, bizim muayenemiz sırasında da herhangi bir kaş düşüklüğü görmüyorsak bu demek ki cilt fazlalığından kaynaklı bir durumdur. Biz sadece üst göz kapak ameliyatını lokal anestezi altında da bu bölgeyi uyuşturarak oradaki fazla cilt dokusu, altındaki birazcık da kas dokusunu çıkarıp altında kalan septum ve yağ keseciklerini de biraz, çünkü yaşla birlikte o septum dediğimiz perde gibi olan yapı da birazcık atenüe oluyor. Yani zayıflıyor.
Hı hı.
Alttaki yağ dokuları da dışarıya doğru çıkıyor. Fıtıklaşıyor aslında.
Hı hı.
E, tamamını çıkarmak söz konusu değil. Ya da yer değiştirmiş olan fıtıklaşmış yağ dokularının bir kısmını alıp bir kısmını da yer değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü gözün etrafı da boşalsın istemiyoruz. Yani boş bir göz ya da orada açılmış bir göz olsun istemiyoruz.
Hı hı.
Dolgun ama cilt fazlalığı olmayan bir göz kapağı olsun istiyoruz. Ama e, kaşta da düşüklük varsa o zaman hastanın yaşı, beklentisine göre de yapılacak birkaç ameliyat var.
Hı hı.
E, ben kaş düşüklüğü ameliyatları genelde saçlı deriden girerek endoskopik olarak bu bölgenin e, derin planda kaldırılması ameliyatıyla yapıyorum. Yani e, kaş bölgesini endoskopik olarak cerrahi olarak kaldırıyorum.
Hı hı.
E, askı, ip askı kullanılabilir ama çok e, kaşta sağlıklı olduğunu ve kalıcı olduğunu düşünmüyorum ve bazen ciddi asimetrilere neden olabiliyor.
Çok kalmıyor. Hı hı.
Ama çok yaşlı bir hasta böyle çok komplike bir ameliyat istemiyor. Alında da oluşmuş çizgileri var. Yani ciddi anlamda da e, Kaş üstünde sarkmış bir cilt dokusu var.
Sağ.
O zaman hemen kaşla cilt arasındaki o saçlı deri kıvrımından bir cilt parçası çıkararak biz buna direkt e, kaş kaldırma diyoruz.
Hı hı.
Buradaki o fazla cilt dokusunu çıkardığımızda kaş pozisyonunu ayarlayabiliyoruz. Hastamızın üzerine binen yükü kaldırmış oluyoruz. Eğer yine de fazla bir cilt de varsa orada da küçük bir cilt çıkarma işlemi yaparak göz kapağı estetiğini tamamlayabiliyoruz.
Şimdi bu endoskopik kaş e, kaldırma dediniz ya, bu hani bu cat e, eye.
Evet, birçok ismi var.
Hı.
Bunlar aslında marka isimleri gibi düşünün.
Hı hı.
Ee, ama burada aslında yapılan cerrahi işlem endoskopik orta yüz, göz çevresi ve kaşın derin planda kaldırılması.
Peki bu gözün yan kısmını da yukarı kaldırıyor mu?
İhtiyaç olursa şimdi hastayı değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Hastanın beklentisini bilmek lazım. Endoskopik olarak saçlı deriden girdiğimizde derin planda kemiğin üstünde ama kemik zarının altında ilerleyerek kaş bölgesindeki dokuyu serbestliyoruz. Etrafındaki dokuları serbestliyoruz ve orta yüz bölgesindeki dokuları serbestliyoruz. Eğer göz kenarındaki o birleşme noktası, yani iç kesimle dış kesim arasında, evet, kantus dediğimiz bölgede eğer aşağı doğru bir düşme varsa ya da hasta birazcık çekik bir göz istiyorsa o zaman bunu da yine endoskopik yöntemle buradaki kemiğe bağlanan bağlantı gevşemişse oraya bir dikişle, kalıcı bir dikişle o bölgeyi de çekerek kantoplasti yapabiliyoruz.
Lateral aynen. Hı. Hı hı.
Biz buna dinamik kantoplasti diyoruz, kantopeksi diyoruz.
Hı hı.
Yani o göz bağının yukarı doğru çekilmesi.
Hı hı.
Yine burayı serbestledik, rahatlattık. Burada dediğim gibi e, kemik zarı, periost dediğimiz kısmı ayırdık.
Hı hı.
Burayı rahatlattık. Orta yüzü rahatlattık. Aşağı doğru inmiş dokuları kalıcı olarak buradaki çiğneme kasının fasyasına ya da kemikte bir küçük delik açarak oraya kalıcı olarak askılıyoruz. Bu kalıcı bir ameliyattır.
Hı hı.
Ee, genç yaşlarda da yapılabilir. Genetik olarak hastanın kaş düşüklüğü varsa, orta yüz dokusunda eksiklik varsa ya da düşüklük varsa yapılabilir. İlerleyen yaşlarda da yapılabilir. Ama şunu bilmek lazım. Ee, yumuşak dokular, cilde yakın olan dokuların yaşlanmasıyla derin dokuların aşağı inmesi farklı bir şeydir. Biz derin dokuları yukarıya asıp kalıcı olarak olması gerektiği pozisyona getirdikten sonra yaş alma ile birlikte yüzeyel tabakalardaki sarkmalar için ayrı bir ameliyat yapmamız gerekebilir. Onu da her zaman aklımızda bulundurmamız lazım.
Peki bu orta yüzü de kaldırıyoruz dediniz ya, e, ama yaş çok genç, e, sadece o çekik e, göz görüntüsünü istiyor.
Evet. Evet. Ya son dönemde sosyal medyanın da etkisiyle herkes biraz biraz böyle dinamik bir görüntü istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani orta yüz işte aşağı inmiş, alt gözdeki torbalar ortaya çıkmış, işte kaş pozisyonu düşmüş, yorgun bir ifade ya da gözler aşağıya doğru inip üzgün bir ifadeye neden oluyor.
Çekik. Hı hı.
Onu değiştirmek istiyorlar. Daha dinamik, daha böyle e, Dinç bir görüntüye sahip olmak istiyorlar. O yüzden genç yaşta da endoskopik e, orta yüz germe ameliyatlarını yapıyoruz. Genetik olarak zaten e, buna yatkınsa hasta yapmak da lazım. Daha dinamik ve genç bir görüntüye kavuşturmak için, ama ilerleyen yaşlarda da eğer yüz germe ameliyatı yapacaksak, şimdi e, derin dokuların da yukarı doğru alınması gerekiyor. Eskiden biz bunu çok büyük kesilerle yapıyorduk. Saçın ön kısmından işte gö-, alt göz, alt, e, alt göz kapağına yakın bir yerden kesi yaparak yapıyorduk. E, biraz brutal, yani e, travmatik bir cerrahiydi.
Hı hı.
Şimdi tek bir kesiyle orta yüz, e, göz kenarı, alın bölgesine ulaşabildiğimiz için endoskopik, yani ışıklı bir kamera sistemiyle daha küçük bir kesiden daha az travmatik bir şekilde yap-, yapabiliyoruz. Derin dokuları e, yukarı doğru askıladıktan sonra eğer ciltte de bir fazlalık varsa bunu da yüz germe ameliyatlarıyla daha küçük bir kesiyle yapma şansı veriyor bize.
Hı hı. Peki e, bu işte e, endoskopik e, yüz germe ameliyatına gerek yok. Sadece işte e, göz kapağının
Hı hı.
fazlalığından şikayetçi olan bir hasta düşünelim.
Hı hı.
Ama göz altında da torbalanması var.
Evet.
O gözaltı torbalarını alıp alt üst göz kapağı ameliyatı birlikte.
Şöyle, yani hastanın kaş pozisyonu güzel.
Heh.
Orta yüzle ilgili bir şikayeti yok. Kemik dokusu gayet yeterli, orta yüz hacmi yeterli.
Hı hı.
Genç bir hasta ya da ilerleyen yaşlarda bir hasta fark etmiyor ama alt göz to-, e, to-, e, kapağında torbalanmaları var ve burada da cilt fazlalığı varsa sadece üst göz kapağını istiyorsa lokal anesteziyle klinik ortamında bile yapılabilir ama alt göz kapağı ameliyatları gözün iç kısmından, kapağın iç kısmından kesi yaparak girildiği için anestezi altında olması daha sağlıklı.
Hı hı. Hı hı.
Düşük tansiyon istiyoruz, kontrollü olalım istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü hemen göze yakın çalışıyoruz. Gözle bir ilişkimiz yok ama göze yakın çalıştığımız için anestezi istiyoruz.
Hı hı.
Gözün iç kısmından bir kesi yaparak bunu yapıyoruz. Dışarıda bir kesi yapmıyoruz çünkü bu sistemin bozulmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Buradaki torbalara gözün göz kapağının iç kısmından ulaşarak eğer fazla yağ dokusu varsa çıkarıyoruz ki çok tercih etmiyoruz fazla oradaki, çünkü hacim eksikliği de var.
Hı hı. Evet.
O dokuların e, herniye olmuş, fıtıklaşmış yağ dokularının orta yüzdeki eksik olan kısma doğru yayılmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Böylece bu tear trough dediğimiz gözyaşı oluğu e, deformitesini de ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hı hı.
Orta yüzme, yüze birazcık hacim vermiş oluyoruz. Hem de alt göz kapağındaki torbaları da o bölgeden uzaklaştırmış oluyoruz.
Mükemmel.
Bunu da anestezi altında kısa bir ameliyat, bir saatlik bir ameliyat. Hem torbalardan kurtuluyoruz.
Hı hı.
Daha yorgun görüntümüz ortadan kalkıyor. Burada bir kesiye neden olmamış oluyoruz. Belki cilt fazlalığı varsa hemen e, kirpik altından çıkarılacak küçük bir cilt dokusuyla oradaki kas sistemini bozmadan e, o cilt fazlalığını da alabiliyoruz basit bir işlemle.
Hı hı. Mükemmel. Hepsinin aynı anda olabiliyor olması da çok güzel.
E zaten öyle yapmak lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi hani kaş pozisyonu düşükse orta yüzü değerlendirmek lazım. Hastanın beklentilerine göre eğer yapacaksak bunları tek kalemde yapmak e, o harmoniyi sağlamak açısından da önemli.
Hı hı.
Ee, peki bu ameliyatlarla kombine yağ enjeksiyonları da kullanabiliyor musunuz? Mesela şakak.
Şimdi orta yüz germe ameliyatlarında aslında e, aşağı inmiş dokuyu yukarı doğru çok ciddi bir şekilde kaldırdığımız için aslında hacmi arttırıyoruz ama bazı kişilerde, özellikle erkek hastalarda orta yüzde yeterli hacim olmayabiliyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer hastanın da yağ dokusu varsa orta yüzü kaldırmakla birlikte ona birazcık da hacim verebilecek karından aldığımız yağ dokusunu işlemden geçirerek, saf hale getirerek orta yüz bölgesi, elmacık bölgesine verebiliyoruz. Bu aslında kemik yapıyla alakalı.
Hı hı.
İlerleyen yaşlarda da aslında yüzümüzde yaşlanmayla birlikte kemik dokuda da kayıp oluyor.
Hı hı.
Bu kişilerde kemik dokudaki hacim düzeltilmeden yapılacak işlemler çok iyi sonuç vermeyebilir. O yüzden hemen kemik üzerine yağ dokuları e, uygulayarak, ki kök hücreden çok zengin yağ dokusu, e, orta yüzdeki hacim kayıplarını, elmacıklardaki hacim kayıplarını, gerekirse çene hattındaki hacim kayıplarını, kemik erimesinden kaynaklı hacim kayıplarını düzelterek sağlam bir zemin üzerine yapacağımız diğer germe işlemleri çok daha iyi sonuç verecektir.
Hı hı. Bunu da ameliyat içerisinde yapabiliyorsunuz.
Tabii ameliyat içerisinde hastayı değerlendiriyoruz. Çene yapısına bakıyoruz, orta yüzdeki kemik yapısına bakıyoruz. Yaşla birlikte kayıp olmuş bir kemik dokusu varsa e, oraya kemik koyamayacağımız için yağ dokusunu kemik üzerine yaparak hacim kazandırıyoruz. Sanki bir kemik dokusu varmış gibi onun üzerine de yapmamız gereken germe işlemlerini e, ilave ediyoruz.
Peki, e, tüm bu göz altı ve üstü göz kapağı ameliyatları olsun, germe, e, ameliyatları olsun, e, yazın yapılabiliyor mu? Herhangi bir mevsim var mı? Ve sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Şöyle, endoskopik yüz germe ameliyatı için çok ciddi bir kesi olmadığı sürece e, saç, sadece saçlı bölgede kesi oluyor. Yazın yapılmasında bir sakınca yok ama tabii ki ister istemez ödem, şişlik gibi durumlar olabilir. Ufak kanama bölgeleri olabilir. Onların güneş görmesini istemiyoruz. Yani hastaya şunu soruyoruz. Biz bu işlemi yaptıktan sonra bir ay içerisinde güneş görecek bir tatiliniz ya da e, mecburen dışarıda bir çalışma durumunuz varsa e, bu ameliyat sizin için yaz mevsiminde çok uygun olmayabilir ama onun dışında kapalı ortamda çalışıyorsunuz, klimalı ortam, yaz tatili planınız yok. Öyle durumlarda e, kendinize zaman ayırarak bir, bir buçuk ay kadar iyileşme süresi geçinceye kadar güneşten korunmak gerekiyor.
Hı hı.
Açıkçası çok bir mevsimi yok. Hastaya göre e, planlama var.
Süper. Peki, e, işe dönüş ne zaman oluyor? Yani, e, normal hayata dönüş.
Ya tabii yapılacak yapılacak işleme göre değişiyor ama genelde üst göz kapağı işlemleri, alt göz kapağı işlemlerinde kalıcı dikişler kullanıyoruz. E, bu dikişlerin de alınması yaklaşık iki haftalık bir süreç. E, tabii ki bu iki haftalık süreçte belki çok sosyalleşemeyebilir, çalışma ortamından uzak kalması gerekebilir. Kabaca iki hafta ayırması yeterli. Yüzün normale dönmesi, yani e, normalleşmesi, doğallaşması da yaklaşık bir aylık bir süre ama ikinci haftadan sonra e, sosyal hayata katılmasında bir sıkıntı olmaz, her şey yolunda gidiyorsa.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Tüm bu e, göz çevresi ameliyatlarından önce aslında cilt kalitesi eğer iyiyse hepsinin sonucunu çok daha güzel etkileyecektir.
Ezgi Hocam, ben cerrahisini anlattım ama bazı hastalarımız biliyorsunuz ameliyattan korkuyorlar ama yine de bir şeyler yaptırmak istiyorlar. Göz çevresi problemleri ve bunların tedavisiyle ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki alabiliriz. Şimdi öncelikle ameliyattan korkan hastalar var ama bir de ameliyatın iyi, yani ameliyattan sonraki sürecin cildin toparlaması anlamında daha iyi geçmesini isteyip de yaptıran hastalar da var. Aslında e, göz çevresinde ameliyatsız e, neler yapıyoruz diye ben anlatacağım. En çok yaptığımız şeylerden biri göz çevresinde mezoterapiler ve bunlar aslında ameliyatın e, sonucunu da iyi etkileyen e, tedaviler biliyorsunuz.
Belki öncesinde de kullandığımız kumaşın daha iyi hale gelmesini de sağlıyor.
Evet.
Hem öncesi hem sonrası için tedavileriniz de var o zaman.
Kesinlikle öyle. Çünkü siz terzisiniz. Biz kumaşı iyi yapalım ki terziler e, sonucu güzel çıkarsınlar.
Bravo. Sizden tedavileri dinleyelim o zaman.
Tamamdır. Şimdi ben e, göz çevresindeki problemleri, aslında daha çok da göz altındaki problemleri birazcık e, anlatmak istiyorum. E, şimdi göz altındaki problemler e, biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki gözaltı cildi aslında bütün vücudumuzdaki en ince e, cilt yapısına sahip yerlerden bir tanesi. Hatta en, en ince yer. E, o yüzden bütün problemleri çok daha e, fazla görüyoruz biz göz altında. Ne, ne gibi? Mesela dolaşım problemi varsa kişide göz altından bunu anlayabiliyoruz. Göz altındaki e, morluklar daha fazla oluyor. Örneğin sigara içen kişilerde. E, ya da e, cilt kalitesi kötüyse ilk başta göz çevresi daha çok kırışmaya başlıyor. E, ve o ince kırışıklıkları daha fazla fark etmeye başlıyoruz. Ya da e, bu göz altındaki torbalar, torbalanma e, problemleri oluyor ve e, kişinin dolaşım problemi varsa bu torbalanmalar daha da artıyor. E, lenfatik dolaşımda bir problem varsa yine kişinin göz altları daha torbalı görünüyor. E, o yüzden de aslında e, bu göz altındaki problemler aslında bütün vücudumuzdaki olan problemlerin yansıması gibi düşünüyorum ben. E, şimdi eğer göz altında sadece çöküklük varsa, yani hiçbir torbalanma yok, sadece e, göz altında hacim kaybı varsa, bazen bu genelde e, yapısal oluyor ve genç yaşlarda varsa burada e, volüm veren dolgular, hyaluronik asit dolgular altın standart oluyor. Neden? Çünkü sadece volüm kaybı var. O volüm kaybından dolayı, o çöküklükten dolayı kişi daha yorgun görünüyor. Ve e, o gölgelenmeden dolayı da orası biraz daha koyu renk, koyu halka varmış gibi görünüyor. Aslında renk koyuluğu olmasa bile.
Işığı güzel alamıyor çünkü muhtemelen.
Evet, işte orada gözaltı ışık dolgusu deniyor. Neden? Çünkü o volüm verdiğiniz anda ışığı yansıtarak orasındaki koyu görüntü açılıyor ve göz altları ışıl ışıl görünüyor. Ama gözaltı ışık dolgusu maalesef herkes için uygun değil. Özellikle ileri yaşlarda gözaltı ışık dolgusu e, ihtiyacı da yoksa veya az vardı çok yaparsanız daha da torbalanmaya e, yatkınlık sağlıyorsunuz. Neden? Çünkü orasının kumaşı zaten gevşemiş. Siz içini daha çok ağırlaştırıyorsunuz, daha da sarkmaya sebep oluyorsunuz.
Bir de do- kullandığımız dolgular şeker yapısında ve su çekiyor.
Su tutuyor.
Evet, ödemlendiriyor.
Evet, aynen öyle. İşte mesela torbalı bir görüntü varsa göz altında, o torbaların altında genelde bir çukurluk var ve hemen e, kişiler sanıyor ki o çukurluk hemen dolgu maddeleriyle dolacak ve mükemmel görünecek. Ama maalesef öyle olmuyor. Çünkü o torbalanma bize oradaki bir dolaşım bozukluğunun olduğunu gösteriyor ve siz o dolaşım bozukluğu olan bölgeye biraz daha su tutan bir madde enjekte ederseniz orayı daha da çok şişiriyorsunuz. O yüzden bu gibi durumlarda biz önce gözaltı torbasını tedavi etmeye yönelik işlemler yapıyoruz. Daha sonra minimum, gerekirse minimum çöküklüğe e, dolgu maddeleri enjekte ediyoruz.
O tedaviler mezoterapiler mi oluyor?
Torbalanmayı giderici mezoterapik ürünler var. E, ve bazı cihazlar var. Cihazlarla kombine yapabiliyoruz. E, altın iğne radyofrekans e, cihazıyla birlikte o torbalanmayı da e, içine yaptığımız uygun enerjiyle bir miktar küçülmesini sağlıyoruz. Mezoterapiler, o torbanın erimesini sağlayan mezoterapiler var. Onları yaparak da o torbalanmanın bir tık küçülmesini sağlayabiliyoruz. Keza e, lenfatik drenajı hızlandıran, o lenfatik dolaşımı sağlayan nöral terapik uygulamalarla da kombine yapıldığında o gözaltı torbalanmasını minimize ediyoruz. Gözaltı torbasını minimize ederken aynı zamanda o cildin kalitesini de arttırmanız gerekir. Çünkü e, zamanla oluşmuş o ağırlık cilde, e, cildin incelmesine ve cildin elastikiyetinin kaybolmasına sebep olur. İşte o cilt elastikiyetini arttırmak için de kullandığımız çok güzel mezoterapik ürünler var, farklı farklı. Örneğin e, somon D N A'ya benzeyen polinükleotit yapıdaki e, gözaltı mezoterapilerini kullanırsanız, ki bunlar genelde kanülle dolgu gibi verilir, o zaman cildi kalınlaştırıp sıkılaştırırsınız ve istediğiniz e, bölgelerin bölgedeki cildi e, daha dolgunluk, e, yani dolgu olmadan dolgunluk vermeyi sağlarsınız. Ama eğer ciltte daha çok ince kırışıklıklar varsa, yani daha cilt çok ince ve yüzeyel ince kırışıklıklar çok daha fazlaysa, o zaman cildin daha çok e, üst yüzeyine yakın, daha ince ürünlerle, mezoterapik ürünlerle o cildin e, o ince kırışıklıkların daha e, içinin dolmasını sağlayarak cildi biraz daha gerginleştirmeye yönelik uygulamalar yapabiliriz.
Peki biz üst göz kapağı ameliyatı yapıyoruz. Üst göz kapağı ile ilgili ameliyatsız bir tedavi yönteminiz var mı? Yani sarkmış o cilt dokusu ya da işte kaştaki düşüklüğü giderebilecek bir e, medikal uygulama var mı?
Şöyle, şimdi e, kaştan bahsedelim. Kaşı birazcık daha yukarı kaldırılan e, medikal estetik uygulamalar var. İp askılama yöntemi var. Şakak dolgusu var. Şakak dolgusu ki ben gerçekten çok seviyorum. Çünkü şakaktaki boşluk kişiyi çok yorgun gösteriyor ve şakak dolgusuyla burayı birazcık askıladığınızda otomatik olarak göz altlarını da çekerek biraz daha iyileşme sağlamış bir lifting görüntüsü oluşturuyorsunuz ve botoks uygulamaları var.
Lifting etkisi sağlıyoruz yani. Hı hı.
Botoksta da ne yapıyorsunuz? Buradaki, aslında buradaki kasımız bizim böyle e, yuvarlak şekilde ve aşağı doğru böyle güldükçe bu şekilde oynayan, yer değiştiren, evet, sıkan bir kas.
Yani aslında sıkıyor yani bu bölgeyi.
Bunu gevşettiğiniz anda otomatik olarak kaş yukarı kalkıyor, göz e, yan çizgisi yukarı kalkıyor ve hafif bir cat eye görünümünde, sağlam, görünümünde sağlamış oluyoruz.
Hı hı.
Şimdi ip askı uygulamalarını çok fazla tercih etmiyorum çünkü bu bölge çok hareketli olduğu için ip askılama siz e, ameliyat yapmanıza rağmen zor kaldırmak, İp askılama çok fazla taşıyamayabiliyor.
Hı hı.
Ama botoks ve şakak dolgusuyla birlikte bu gözdeki daha enerjik görünümü ve göz altındaki problemlerin daha az görünür olması e, durumunu elde etmek mümkün oluyor. E, göz kapağında cilt fazlalığı varsa burada plazma enerjilerinden faydalanabiliyoruz. Plazma enerjisi de nedir? E, maddenin katıdan gaz hale geçmesini sağlar, yani süblimleşmesini sağlar. Yani göz kapağındaki fazla dokuyu hava gibi pup, pup, havaya karışan bir e, gaz haline getirebiliyorsunuz yani.
Ve sıkılaşma sağlıyoruz aslında.
Ve sıkılaşma sağlıyor. Aynı zamanda bu kısma altın iğne de uygulanabiliyor ve mezoterapiler de uygulanabiliyor. Aynı e, aşağıdaki alt göz kapağına yaptığımız uygulamalar gibi.
Aslında kontrollü bir yanık oluşturarak o bölgenin e, çek kontraksiyon dediğimiz çekmesini sağlıyoruz.
Evet.
Peki iyileşme süresine kadar, yani mesela böyle bir işlem yaptırdı hasta hemen ne zaman hayata dönebilir?
Evet. Ee, şöyle bunların e, en e, agresif diyeyim tedavilerinden bir tanesi plazma enerjileri. Plazma enerjilerinde aslında bir üç gün e, göz kapağı hafif minik minik noktasal şekilde kabuk, e, yanar, kabuklanır ve birazcık göz kapağı şişer. E, o yüzden bir ilk üç gün buna e, biraz istirahat etse iyi olur.
Dikkat etmek gerekiyor.
Aynen. Ondan sonra yavaş yavaş e, normal hayatına dönebiliyor.
Peki Ezgi Hocam, e, evde yapabileceğiniz sizin artık rutininiz oldu. E, göz çevresi uygulamaları nelerdir? Hastalarımız evde neler yapabilir?
Şimdi gözaltı tarifinde hem göz altındaki ince kırışıklıkların açılmasını sağlayan hem de e, göz altındaki morlukların bir tık açılmasını sağlayan, yani yardımcı olan evde yapabileceğiniz bir tarif vereceğim. E, bir bardak pirinci sütle birlikte kaynatıyorsunuz. Sütle pişiriyorsunuz bir bardak pirinci. İçerisine de e, bir tatlı kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı koyuyorsunuz.
Tüm bunları karıştırdığınızda lapa haline geliyor ve bunu göz altlarınıza ve e, gözünüze kaçırmadan bir <laughs> miktar da göz üstünüze sürebilirsiniz. Bu e, o ince e, cildin biraz daha yapılanmasına, beslenmesine yardımcı olacak bir karışım. Haftada iki üç kere uygulayabilirsiniz.
Yaptığınız medikal tedavilerden sonra da evde bakım olarak devam edebilirler o zaman buna.
Evet, devam edebilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sağlık ve Yaşam Rehberi'nin sonuna geldik. Haftaya yepyeni bölümümüzde yeni konu ve konuklarımızla tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.